Herkese selamlar dostlar, ben Akif James. Bugün sizlerle efsane, manyak, çılgın videoyla daha karşınızdayım kardeşlerim. Bugün yanımızda Emre, bir tane de böcek var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir bakayım, şu an tek ekran çekiyorum laptopta. Bundan sonraki videolar normal gelecek ama bu video böyle laptopta çekeceğiz. Üstümüzde on beş B G L var. Anlaşmamız nereyle? Tayfayla tabii ki. Gidelim tayfaya. Laptoptan da inşallah hiçbir şey yok. Videoyu olabildiğince halletmeye çalışacağız. Şimdi kardeşlerim, ee, bir Akif Market'i söyleyeyim. Aktif, Akif Accounts aktif. Çok uzatmayacağım. Tayfanın linki tayfamat elli bir. Ban yemiştir falan. elli iki elli üç. Bu kim, burası neresi? Sağ. Tamam. Min max. Ee, min yirmi. Max ne açıyor acaba? yirmiden B G L S dedi. Tamam, şimdi şöyle bir B G L girelim çıtırdan. Otolüz falan yemekten aşırı korkuyorum. Aç kral. Bir room R M always diyelim bir kere, sonra daha uğraşmayalım. Evet, yediye. Kanka sen R M'yi biliyor musun?
Biliyorum, kaybettik.
Tamam. <laughs> Sen, sen varsın bu sporda.
Biz de derin, biz de deriniz.
Bir iki tur ben oynayacağım. Sonra Emre'ye salacağım.
Tamam, sıfır ya o zaman. Yeşil sıfır.
Artık iki. Bunu kaybetmeyiz yüzde doksan. Kaybettik yüzde on.
<laughs> Nasıl oluyor?
Kanka bir change room diyelim ya. Bu room fena kötü galiba. iki dört falan vurduk. Şimdi üstümüzde on beş B G L vardı. Bakalım şimdi bunun bir zararını back.
Böyle aptal insanlardan nefret ediyorum ya.
Artık burası editör bir ayar çekecek buraya. Çünkü aşırı zor gerçekten oynuyorum. Eğer bu video güzel olursa zaten atarız. Şöyle biraz katlarsak matlarsak. Kaybedersem hiç, hem kaybettiğim hem bok gibi video hiç atmam.
Aynen.
Yes always diyelim. Haydi bakalım. Şimdi yediye haydi bir sekiz dokuz artık. iki.
İki.
Kanka bugün Allah belamızı vermiş gibi ya.
Biz full şey mi oynayacağız?
Rem oynayacağız kanka.
Full.
Aynen.
Çünkü niye oynamıyoruz?
Kanka Q Q iki B G L oynamaz. Kanka şuraya bir tane vur.
Ben geçtim geçtim.
Hadi. Güzel, helal sana. Şimdi bir tane daha sana yapalım. Kaybedene kadar sen.
Ben o zaman hep ben ya.
O zaman sonsuza kadar sen.
<laughs> Sonuna kadar ben basacağım galiba.
Bas kanka.
Geçtik.
Kazan bunu kanka, çok güzel. Drop always diyelim. Kardeşler videonun başı biraz saçma sapan oldu. Videoya bir like'ı patlatın şimdiden. Artık seri videolar gelmeye devam edecek. Bu videonun böyle laptop'tan falan olduğuna bakmayın. Hazır Emre'yi bulmuşken dedim ki bir video patlatalım.
Çok kazanacağız bu videoda.
<laughs> Hadi inşallah. D L'mizi getirsin. Dediğim gibi like atın, abone olun. İşte Akif Market'tir, Akif Account zaten biliyorsunuz o muhabbetleri. Instagram Akif Aldemir iki R ile oradan da takip ederseniz e, güncel hayatta neler yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz bunlardan da haberdar olmuş olursunuz. Kanka patlat.
sekiz.
Ben ne diyorsun ya?
Allah belamızı verdi galiba. <laughs> Şimdi kanka aynen.
Şan- şansa geçti bu arada.
Sen iyi vurdun bayağı da. Dur bakayım açacak mı? dokuz.
Uf.
Kanka bunu geçme. Çok güzel.
Geç, onu da geçseydi de oynamayalım kanka, bu şeyi adamı değiştirelim.
<laughs> Zirvede bırakalım.
Zirvede bırakalım.
Tamam şimdi iki iki devam edeceğim kanka. Sonra ben kaybedince sen, sen kaybedince ben. Hep ikimiz de kaybedince <laughs> balkona çıkacağız.
Hadi bak.
Haydi bakalım, patlattık bir tane daha, yedi gayet kanka ama okunu çıkarma ya.
Allah.
O şurada bir zevkimiz var. elli gün sonra Growtopia'ya girdim. Yapma canın içi ya. Kanka senden bir sıfır bekliyorum ya.
Sen bekle.
Dur.
İ- İlk o vursun ya.
Vursun da. İşte bak be, sonsuza kadar bekleyelim o zaman. <laughs> Tamam vurdu. Kanka bir sıfır atsana ne olur ya. Ne olur bir sıfır ya. O zaman burası
O, o sadece yeşil sıfır sayılıyor değil mi?
on dokuz da sıfır.
Ha, on dokuz da mı sayılıyor?
Mouse yalvarırım. Yeşil sıfır, on dokuz, yirmi sekiz kanka.
Tamam.
Evet devam ediyoruz. Haydi bakalım aç kral artık. Ne yazdığını da göremiyorum ki. Aç kanka. Hadi artık. Aç artık.
Bir şey yazmıyor ki.
Oğlum internet mi gitti? Yok.
Yo.
Hadi bakalım.
beş.
Uf çok güzel.
bir.
altı. <laughs> Başladığımız noktaya. Ve sürekli geliyoruz ya.
Gene geldi. Gene hiç ilerle, hiç yirmiyi görmedi bu arada.
Sen rahatta kal kral. Şimdi o büyük an. Hazır mısın? Nasıl, nasıl kaybediyorum iyi bak.
Yeşil sıfır mı?
<laughs> Benden iyi de kimse kaybedemez ha.
Kaybetme.
Şimdi patlattık. dört. Şimdi sen bir üç B G L oyna. Oğlum laptopla oynamak fena zor. Kanka patlat.
Geçtim ya.
yedi yedi.
Öyle olunca biz kaybediyoruz değil mi otomatik?
<laughs>
Ya bence adam, bence host değiştirelim.
Kanka.
Değişmiyorlar mı?
Değişiriz de laptop'tan kaybetsek daha iyi yani. O uğraşmaktansa. Şimdi Akif sen sen rahatta kal.
Adam hiç kaybetmiyor ki. Keşke elimize bir şey alsaydık.
Bana kaybetmeyen James derler.
Keşke elimize biz de bir şey alsaydık.
Bizim yumruklarımız yeter semt hesabı. Şimdi hani laptopta olmasak alırdık istediğimizi de. <laughs> Laptopta olunca biz o world'e gidip alana kadar akşam olur gibi. Şimdi evet bir tane daha patlattım. sekiz. Ne olur geçme artık.
sekiz geçemez.
Kanka ne olur artık geçme ya. Vallahi billahi anasını satayım. Bak sabahtan beri aynı şey. Biz sekiz dokuz vurunca bok yiyoruz kanka bir kere.
Adam adam çok yüksek vuruyor bu arada. Adam hiç düşük vurmadı şu ana kadar.
Kanka dört sana vurduracağım. Açsın lambayı.
Bu sefer düşük vuracak ama.
Kanka bilmiyorum artık kazan.
Bir mi vurdu?
Vurmana gerek yok. Hani sıfır vurdu.
Vurmayayım mı?
Vursan da bir şey değişmeyecek. Kay- direkt otomatik kaybettik. Şimdi üç üç.
Kanka bu nasıl oynuyor ya?
<laughs> Pek adil değil mi?
Abi bambaşkaymış ya.
<laughs> Paramı geri istiyorum ben ya.
Baya yüksek vuruyor ama üç.
Hadi kanka.
iki vurdu. Bunu geçeriz herhalde.
Güzel dokuz. Şimdi bak iyi bak. Buna Akif James taktiği. Akif James on dört. Lan dur. <laughs>
Ne, ne, ne almaya çalışıyor?
Evet bir dört daha patlatıyoruz. Şimdi hadi oğlum bir sıfır vurayım. Lan oğlum dur. Bir yandan şimdi dizime atlayacak kanka.
Güzel, onu şöyle yapalım ya. Açtı. Ya atlamaz ya.
Hadi ne olur kazanalım. dörde dört.
dörde dört.
Lan köpek gibi senin de artık
Son ya. Kaç atacaksın?
iki üç atalım ya. Bir tane sen oyna. Kanka az az seri açsana. Açsana az seri. He?
Bunu kaç vurdu?
Kanka vursana. üç.
üçü geçeriz kanka. üçü de geçemiyorsak oynamayalım.
Yani öyle demeseydin iyiydi. Neyse.
beş kanka, onu da geçeriz biz abi.
Keşke ya beş atacaktım lan.
Keşke beş atsaydık.
Dur şimdi sen bir dört tamam mı? Sen bir dört oyna. Bak dört atıyorum kanka, sıfır at tamam mı?
Tamam at. on iki mi kazanacağım?
Aynen. Başladığımız paraya geri geleceğiz. Kapısı çaldı. <laughs> Kanka hazır mısın? Bir tane sıfır vur artık ya. Ne olur bir tane sıfır atalım ya. Kanka sekiz. yedi çok güzel. Bir dört daha.
E dört verdi geri.
İşte bir dört daha verecek. Kanka <laughs> hadi zarar çocuğu.
Sen bende bende.
<laughs> Kanka sana zahmet ya. O hepsi bir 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 elli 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 boku yedik ya valla. Hadi kanka at seri. Bak en nefret ettiğim olay da. Neyse. dört. Kanka şimdi sana bir dört daha. Kanka yok. Şimdi neyse biz belki sıfır atarsın ya. Fena içime bir şeyler doğdu. Kanka ya bir atacaksın ya sıfır. Ben sana diyeyim. Patlat. Vurmana gerek kalmadı ya. <laughs> Sıfır attı.
Niye ya?
Kanka ne yapacağız? Birkaç attım ben? dört attım bir de değil mi?
dört.
Kanka artık bir sıfır vurabilir miyim ya? Sağ olun. Ne olur.
Hiç denk de gelmedi sıfır.
Kanka aynen bir tane sıfır vursam bari ya. Güzel.
Allah Allah. Dö- dönüyor sanki ya.
Aynen.
<laughs> Akıyor bu gece.
Kanka artık bir şey ya. Kâra geçelim salalım bence.
Bence de. Kaçtı? Biz kaçta başladık?
on beş ile başladık. Güzel. Ver kral. Bir dördüm daha ver, on beş. Kanka bir dört daha oynayalım. Kazanırsak artık <laughs> balkon gibi.
Bence de.
Burası balkon gibi ya.
Yok, çok kazandırmayacak çünkü.
Kanka şey yap, riske atmaya gerek yok. Kazandık mı kazandık olacak da. on bir dakika. Tamam bu video atılabilir bir video. Eğer bu on dördü kaybedip şey bu on beşi kaybedip dünya biterse ayrı da.
Baya dönüp dönüp çıktık ama fark ettiysen.
Aynen kanka bir sıfır vursak var ya fena iyi valla. Ha, bunu kesin kazanmamız lazım. Böyle olunca ama hep ben kaybediyorum.
Vur. Bence kazandık ya.
Kanka kaybettik ya bak. Bak Allah çarpsın.
üç altı. Tamam bir daha gir.
Hadi ya bir tane sıfır vurup çıksak olur. Bir tane sıfır ya.
Of çok güzel lan. yediye sekiz kanka. Bunu, bunu sana bırakıyorum, tamam mı?
Tamam şu an başladığımızda mıyız? on beş mi?
<laughs> Yok kanka ya. <laughs> on beş biraz pahalı da. Şimdi sen vuracaksın. Kanka ne olur. Kanka ne olur beşi geç ya lütfen.
Geçtim.
Kanka geç Bir amına koyayım.
Kaç oğlum? bir mi vurdu?
<laughs> Allah senin cezanı vermesin. Kanka bu son sonu kazanamıyor. on beşte mi bıraksak?
Oğlum niye geçilmiyor on beş?
Ne?
on beş geçilmiyor.
Ne bileyim kanka, bir kere geçtik, onda da on altı oldu amına.
Bence burada bir iki vurdu herhalde.
Yok kanka ya. Üstünde bir şey var da göremiyorum kaç vurduğunu. Kanka yine bir vurduk.
Kaç gireceğiz? dört mü?
dört. Kanka artık şey gibi ya. Of. Vur kanka. Kanka bir vurdu. Ne olur geç. Vur vur.
Şu an tam şeyde mi?
Vur vur.
Rulette mi? Of çok da yüksek vurdu be.
Bir de kanka mesela ziyan oldu, <laughs> anladın mı? Me- şey mesela iki vurup geçip sonra dokuz vursan daha iyiydi. Kanka artık sıfır atıp çıkalım mı ya?
Hadi.
Ne olur patlat artık kanka sıfırı. Kanka adam oğlum biz mesela adam hep sıfır atıyor amına.
O sıfır mı oluyor kanka, ben anlamadım.
He. yirmi kanka yirmi sekiz ya, toplam on yapıyor, o sıfır oluyor. Evet. Emre nereye gidiyor diyorsanız bir yandan da biz köpekle uğraştığımız için sıfır attım sonunda.
Ne diyorsun?
Vallahi.
Tamam kaç oldu?
<laughs> on beş kanka.
Kanka bu geçin.
<laughs> Kanka üç oynayalım ya.
üç oyuna geçeceğiz bu sefer.
Ne? Yani dört, dördü kazanamıyoruz ya mesela. Kanka ne olur kazanayım ya. Hadi artık ya. Hadi ya. Hadi ya.
altı.
Kanka atma oğlum artık sıfır. Kendimi şimdi öldür.
Adam çok iyi oynuyor yalnız bu arada. Buna verseydik bu videoyu var ya şu an şu an yüz B G L falan olmuştu bence.
Kanka ne kadar çok sıfır atıyor ya. Kanka bir tane sıfır atsam olur mu? Ne olur ya. Ne olur bir atmayayım. Ne olur. Ananı sikeyim be.
Of. Biz kaç atmıştık?
dört.
Ne diyorsun ya?
beş daha atacak kanka. yirmi. Evet arkadaşlar bu video bu kadar. <laughs> Biz Şengül'e kaçar.
<laughs>
<laughs> Kardeşler eksi beş. Eksi beş. Öyle vurma. Evet dostlar ne yapıyoruz? Bu videoluk bu kadar. Like atıyorsunuz. Şimdi şöyle sonda da bir konuşma yapalım. Emlak işi aşırı yoğun olduğu için gerçekten burayı çok aksattım. E zaten söylemiştim de bunu.
Video oldu.
Normalde atmayacaktım da video. Ama artık atmaya karar verdim. Çünkü ben de böyle stres atıyorum. Sizinle beraber eğleniyorum. Bu videoya gerçekten böyle bir like, yorum, abone ne yapıyorsan nokta dahi olsa yorum atın.
Ki ona göre daha fazla video gelsin.
Aynen öyle kanka. Yani ben de diyeyim ki millet istiyor. İstemiyorsanız atmam valla <laughs> çok da şey değil. Hani gerçekten hani çünkü artık emlak işi yapıyorum. Ee, buradan normalde ben burayla hayatımı geçindiriyordum ama şu an buradan kazandığım para emlak işinin yanında çok hani çok konuşulacak bir para değil. O yüzden gerçekten eğlenmek için yapıyorum. Ben nasıl eğlenirim? Siz eğlenirseniz. Bunu da bana belirtin ki e, ben de diyeyim bu videoyu ha, ondan alabiliriz ya.
Bu da güzelmiş.
Seninle bir video daha çekeriz o zaman. Bu arada Emre'yi de sevdiyseniz yorumlara yazın.
Spider-Man'le vuracağız ama.
Emre ile video gelsin diyorsanız Emre ile de video çekeriz ama laptop'tan değil bize gideceğiz, öyle çekeceğiz.
Evet.
Şu an zaten Emre'lerdeyiz.
Aynen direkt de.
Şu iti de bir gösterelim.
Ha.
O biraz sıkıntılı, hiç yerinde durmuyor.
Şu an bir böyle azdığı zamanı denk geldi. Kardeşler bu video bu kadar. Emre sen de bir şey söyle.
Ee, arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz, çok yorum atarsanız, eğer hani video çok güzeldi devamı gelsin, hani durmadan video çekin diye talepler çok yoğun olursa biraz normal kendi işimizden aksaklık yapıp burada size daha çok video çekebiliriz. O sizin elinizde olan bir şey. Videoyu beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.